Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, dersimize Mülk Suresi ile devam ediyoruz. Mülk Suresinin birinci sayfasının yarısına kadar inşallah okumaya gayret edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Tebarake. Tebârekellezî. B'yi çekiyoruz. Ra'yı kalın okuyoruz. Ve kefi burada lama katıyoruz. Tebârekellezî. Buradaki zel peltek ve bir el miktarı çekiyoruz. Tebârekellezî biyedihil mülkü. Biyedihil mülkü. Ve huve ala ala külli. Aynı boğazımızın ortasından çıkarıyoruz. Ala bir elif miktarı lamı çekiyoruz. Külli şeyin kadir. Ra'yı, ra'yı ince söylüyoruz. Burada şeyin ihfa yapıyoruz. Tenvinden sonra ihfa harflerinden kaf gelmiş. Ve huve ala külli şeyin kadir. Burada ra'yı çekiyoruz. Ee, bu ra'nın üzerine sükun arızla durduğumuz için e, ve huve ala kulli şeyin kadir diye dört elif miktarı çekiyoruz. Ve meddi arız oluyor burası. Ellezî bir elif miktarı çekiyoruz. Zel peltek. Ellezî halakal mevte halakal mevte vel hayate vel hayate Y'yi bir elif çekiyoruz. Liyebluveküm. Burada B'yi kalkale yapıyoruz. Liyebluveküm eyyüküm eh eh senü amele. Burada la diye bir elif miktarı çekerek duruyoruz. İki tenvin varsa eğer orada iki tenvin olan yerde bir elif miktarı çekerek duruyoruz e, harfi. Amele ve huvel azizül gafur ve huvel azizül gafur. Z keskin, birer miktarı çekiyoruz. Bu Z de keskin. Bu Z'yi burada lama vuruyoruz. Ve huvel azizül gafur. Burayı dört elif miktarı çekiyoruz. Mettarız. Ellezî bir elif çekiyoruz. Ellezî halaka seb'a semavatin tıbaqa. Halaka hı boğazımızı hırlatıyoruz. Halaka seb'a galgala yapıyoruz. Seb'a semavatin Tibâka. İhfa yapıyoruz. T kalın. D, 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 B, K. B'yi bir elif çekiyoruz. Kafı bir elif çekiyoruz. Ma tera fi halqir rahmani. Ma tera bir elif bir elif. Fi bir elif. Halqir rahmani ra kalın. Buradaki teradaki ra da kalın. Fi halqir rahmani min tefavüt diye duruyoruz. Min tefavüt İhfa yapıyoruz. Fer ra kalın. Ferci'il besara. Ferci'il besara ra kalın. Sad kalın. Hel tera min fudur. Min fudur. Evet, burada hel tera ra kalın. Min ihfa yapıyoruz. Nun sakinden sonra F gelmiş. İhfa harflerinden. Fudur. Ve burayı medde arız yapıyoruz. T'yı da kalın okuyoruz. Sümmерci'il basara. Sümmer M'yi tutuyoruz. Sümmer ra'yı kalın okuyoruz. Ci'il besara. Besarar. Sat kalın, ra kalın. Kerrateyni. Kerrateyni. Yenkalib. Burada ihfa yapıyoruz. Yenkalib. İleykel besaru. Besaru. Sat kalın. Ra da kalın. Besaru. İleykel besaru. Hasi'en ve huve hasir. Ve lekad zeyyenne semâe. Burada ve lekad kalkala yapıyoruz. Zeyyenne semâ'ed dünya. Burada mimi çekiyoruz. Dört elif miktarı meddi muttasıl yapıyoruz. Z keskin. Ve lekad zeyyenne semâ'ed dünya. Buradaki nunu tutuyoruz. Zeyyenne semâ'ed dünya. Bir elif miktarı çekiyoruz ya'yı. Bimesabiha satı bir elif çekiyoruz. B'yi bir elif çekiyoruz. Bimesabiha ve cealnâha. Yine nunu çekiyoruz bir elif. H'yi çekiyoruz bir elif. Ve cealnâha rucumen lişşeyâtîni.
Rucûmelli şeyatini. T'yı bir çekiyoruz. Y'yi bir çekiyoruz. Rucûmelli şeyatini ve e'tednâ lehum ve e'tednâ lehum. Burada dalı kalkala yapıyoruz. Nunu bir çekiyoruz. Ve e'tednâ lehum azâbes sa'ir. Zel peltek. Azâbes sa'ir. Azâbes sa'ir. Mettarız yapıyoruz. Aynı boğazımızın ortasından çıkartıyoruz. Kıymetli kardeşlerim, dersimizi burada bitirelim. Sadakallahu azim. Allah'a emanet olun.